Aile.
Çoban sürüyü merada, otlakta yayar. Ama ahıra girdiği zaman sorumluluk kimin olacak?
Evet.
Ev sahibinin olacak, değil mi? E sen ahıra girdiği zaman ya çoban nasıl olsa yayıyormuş, boş ver diyor musun? Demiyorsun. Tarladayken, dışarıdayken çobana ait ama eve geldiği zaman sana ait. Aynısı. Bize gönderdiğin zaman Kur'an kursunda bize ait. Biz orada yapacağız ama eve geldiği zaman takibi bunun. Sınıfta ders veriyor öğretmen, anlatıyor. Ev ödevi veriyor. Ev ödevini yapmazsa kabul ediyor mu öğretmen?
Kabul etmiyor tabii.
Etmiyor. Ev ödevi diyor. Bak, ev ödevi adı üstünde. Hocanın, öğretmenin, işte muallimin, neyse dışarıdaki kanaat önderinin, vakıf başkanının, dernek vazifesi orada ev ödevi. Eve geldi mi anne babada. Bu manada anne babalar çocuklarımızın kimle arkadaşlık yaptığına, kimlerle beraber olduğuna dikkat edeceğiz.
Evet.
Ya ben bu yaşımda saat 12'den 1'den sonra yalnız başıma kursla evimin arası benim 150-200 metre. Korkuyorum yani. Korkuyorum derken çekiniyorum acaba diyorum yani.
Evet.
Ama bakıyorum ki 16 yaşında, 15 yaşında kız tek başına geliyor. Yanında bir delikanlı. Daha dün akşam kapımın önünde araba 1 saat bir camdan bakıyorum orada. Ya bu anne baba nasıl? Hangi anne baba? Bir şey olmaz. Nasıl olmaz? Bak biraz önce izah ettiğin, bahsettiğin haberlerde gitti işte bilmem sevgilisiydi, ayrıldı diye vurdu kafasını, öldürdü. Gece karanlıkta attı, işte sevgilisini zehirledi, o oldu, bu oldu falan oldu filan oldu. E ne oldu toplum? Ya ben inan ki haberleri seyretmek gelmiyor içimden.
Evet.
Niye? Yani çoğu kişi böyle diyor.
Evet.
Haberler başlıyor hele malum kanallarda. Bir başlıyor cinayetlerden, kavgalardan, dövüşlerden, kazalardan, belalardan.
Evet.
Lan haber diyorum, bir haber göreceğiz. Ha, eskaza hükümetle alakalı bir şey olmuşsa iki kavga edecekti siyasetçiler. O ona bunu dedi, o ona bunu dedi falan. Ondan sonra başlıyor. O onu kaçırdı, onu kırdı, onu aldattı, onu çaldı, onu dolandırdı. E şimdi bu de ki, ya biraz önce bir şey söyledin aklıma geldi unutmadan. Dedin ya hani bu mevzuları burada soruluyor falan.
Hı hı.
O meseleler olmasaydı bunları konuşmak falan diye.
Evet. Evet.
Eğer gerçekten dine, diyanete bağlı olan bir gençlik olsa bu sorular gelmez dedin ya.
Evet.
Eğer öyle bir hal olsaydı biz bu programı bile yapmayacaktık burada.
Yap.
Bu programa gerek bile kalmayacaktı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok doğru vallahi.
Ama maalesef biz %99'u Müslüman dediğimiz ülkede ateizmi, deizmi vesaireyi vesaireyi konuşuyoruz. Ve nasıl konuşuyoruz? Mütedeyyin, muhafazakar, Müslüman, İslami hassasiyetleri olan ailelerin çocukları bu konularda muzdarip olduğu okullarda, imam hatiplerde, ilahiyatlarda diye de ilavelerini söylüyoruz.
Maalesef.
Maalesef.